Evet tamam tamam Kemal amcacığım söylüyorum Kemal amca röntgen çekmek lazım hastaneye getirin diyor alacığım bekliyor e, e tamam bak doktor ne diyorsa o Yuma dışarıdaki çocuklara söyle kızım arabayı hazırlasın da gelip götür versinler şirini bak bakalım kim arıyor Hı. bey abim Hı. Abim buyur. Alo Hacer. Akşam yemeğe mühim misafirimiz var. Güzel bir sofra hazırlayın bakayım. Mühim misafir mi? Kim ki o? E, gelince görürsünüz canım. E, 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 tabi, tabi tab tab abim. E, biz e, tabii hazır ederiz. Buyursun gelsin. E, hadi kolay gelsin bakalım. kız kıyamet gelse de kopsak hakikaten mi? Ha. Ana, 23 senedir ilk defa değil mi? Tabii mevlütleri saymazsa ilk. E, biz misafir çağırdığımızda bize kızadı ya. E, Şirin, ha akşamı ne yemek ettin? Şey misafirin önüne ne koyacağız? Ay hanımım. Ben mantı edivereceğim diye başka bir şey etmediydim. Mantının da hamurunu yoğurdum. Dolaba koyup çıktıydım gelince açarım diye. Ay ne şimdi biz misafirin önüne? Ay abla kimmiş ki bu misafir? Bilmiyorum. Mühim bir misafir gelince görürsün dedi. Ana. Ne edeceğiz? Tövbe. Hiç bana bakma daha yeni manikür yaptırdım. Oturup mantı atacak halim yok. <laughs> Aman istemez. Ben açarım mantıyı. Ay yok hanım ben şimdi işte hemen açarım. Ha şimdi kızım otur oturduğun yerde. Zaten hastaneye gideceksin şimdi. isterseniz ben mantı açarım. Kız ödümü patlattı. Sen daha gitmedin mi? Ne yaptın banyoda bir saat ayol? Biraz başım dönmüştü. Geçsin diye bekledim. Tam çıkarken de kulak misafiri oldum. Ben restoranda çalıştım. İyi mantı açarım. Ay olur mu kızım? Olmaz sen misafirsin. Sağ olun. Misafir gördünüz ama ben sabah zaten iş istemek için geliyordum buraya. İş mi? Patronum işten kovdu beni. Bir aydır iş arıyorum. Maaşımı da vermeyip kovduydu. Peki. Te buralara gelmek nereden aklına geldi canım? Malum biz şehrin bayağı dışındayız da. Allah aşkına ne dedin? Ben bir gideyim de banliyölerde, countrylerde iş arayayım mı dedin? Yok. Ee, sabah gelen elektrikçi çocuk var ya, benim kardeşim olur. O dedi, çok iyi insanlar. Belki iş istersen sana iş verirler dedi. Ondan geldim. Anam, sen bizim Çakıroğlu'nun dilinden düşüremediği ablası mısın? Ha? <laughs> Ee, kusura bakmayın. Ben bunu bir yerde buldum da sizden birisi düşürdü galiba. Kızım. Maşallah. Sen pek güzel yetiştirmişsin kardeşini. Bizim gelinin elmas bileziğini yer bulmuş da... ...getit geldi bana teslim etti. Rızkımız az olsun, helalinden olsun hanım. Allah'tan korkarız çok şükür. Sen bir, adın ne senin? Cano. Cano Can ne ayol, canının kısaltması mı? Memnun oldum kızım. Ben Hacer. Bu da Şirin. Bu da Naz. Nazmiye'nin kısaltılmış. Sen beni bir soyadın değil bakayım. Ateş. Cano Ateş. Cano Ateş. Ha Hah, oğlum. Şirin ablanı hastaneye götür ve Doktor Kamil Bey bekliyor. Tamam Hacer'im. Hüma kızım sen de yardım et ve. Ay dur dur dur. Hah. Hadi bakalım. Biz de nasıl mantı açıyormuşum, nasıl sofra kuruyormuşum gören. E abim akşam seni beğenirse yaptıklarını ona sorarız. Şirin iyileşene kadar biz de çalıştık mı diye. Em, söz vermiyorum bak. Bir bana verebileceğiniz e, yemeni var mı? Yemeklere saç düşmesin. Var tabii kızım var. Olma mı? Bak üst çekmecede benim iş yemenim var. Oklava da orada. Göstersin hanımım sen. Tamam. Tamam kızım sen hadi. Hadi. Abla sen bir gelsene benimle dışarı. Gel gel. İyi, e, Ne oluyor kızım? <laughs> Ay, ablan, yoldan geçen iş mi verilir ya? Hırlı mı, hırsız mı, arsız mı bilmiyorsun. Şirin ayakta duramıyor, ne etseydin hem sen de beni iyicene saf belledin herhalde. Adını soyadını boşuna mı aldım ağzından? Barbaros'u arıcı, emniyetten araştıracak kızın kim olduğunu.